Kar yağarken hava soğuk olabilir ama aslında kar, etrafındaki havayı biraz ısıtır. Bu nasıl olur? Su donarken ısı açığa çıkarır. Bu ısıya gizli ısı denir. Düşünün, buz küplerini eritmek için ısıya ihtiyacınız vardır. Tersine su donarken ısı açığa çıkar. Kar yağdığında su buharı havada minik buz kristallerine dönüşür. Bu süreçte gizli ısı açığa çıkar ve etrafındaki havayı hafifçe ısıtır. İşte bu yüzden kar yağarken hava çok soğuk olsa bile, kar yağışı durduktan sonra hava biraz daha sıcak hissedilebilir. Gizli ısı, kışın aşırı soğuklardan korunmamıza yardımcı olan doğal bir ısı kaynağıdır. Bu durum, suyun olağanüstü özelliklerinden sadece biridir. Suyun gizli ısısı, gezegenimizin iklimini düzenlemede ve yaşamı desteklemede hayati bir rol oynar. Kar, mükemmel bir yalıtkandır. İçinde hapsolmuş hava cepleri bulunur. Bu hava cepleri ısıyı çok iyi iletir. Bu yüzden kar, toprağı ve altındaki yaşamı dondurucu soğuklardan koruyan bir battaniye görevi görür. Birçok hayvan, karın bu yalıtım özelliğinden yararlanır. Örneğin, bazı hayvanlar kış uykusuna yatmadan önce karın altına yuva yapar. Kar, onları soğuktan ve yırtıcılardan korur. Kutup ayıları, karın içinde yuvalar kazarak yavrularını doğurur ve büyütür. Kar, yavrular için sıcak ve güvenli bir ortam sağlar. Benzer şekilde bazı küçük memeliler de kışın hayatta kalmak için karın altındaki tünellerde yaşarlar. Kar sadece güzel bir manzara değil, aynı zamanda birçok canlı için hayati bir öneme sahip bir yaşam alanıdır. Kar taneleri aslında havada donan su damlacıklarıdır. Su buharı, atmosferde soğuk hava ile karşılaştığında küçük buz kristallerine dönüşür. Bu kristaller havadaki su buharını çekerek büyür ve karmaşık şekiller oluşturur. Her kar tanesi eşsizdir ve kendine özgü bir şekle sahiptir. Bu şekiller sıcaklık ve nem gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Yüksek nemde kar taneleri daha karmaşık ve dallı şekiller oluşturur. Düşük sıcaklıklarda ise kar taneleri daha basit ve plaka benzeri yapılar oluşturur. Her bir kar tanesi gökyüzünden düşerken eşsiz bir yolculuk yapar ve bu yolculuk nihai şeklini belirler. Kar genellikle beyaz görünür. Bunun nedeni ışığın kar taneciklerinin yüzeyinden yansımasıdır. Kar tanecikleri ışığı her yöne eşit olarak dağıtır. Bu da karın beyaz görünmesini sağlar. Ancak kar bazen farklı renklerde de görünebilir. Örneğin kirli kar gri veya kahverengi görünebilir.
Bunun nedeni, kir ve tozun kar taneciklerinin yüzeyine yapışarak ışığı farklı şekilde yansıtmasıdır. Bazı alg türleri, karın pembe veya kırmızı görünmesine neden olabilir. Bu olaya karpuz karı denir. Algler karın içinde büyür ve kırmızı pigmentler üretir. Bu pigmentler karın rengini değiştirir. Karın renkleri bize çevremiz hakkında ilginç bilgiler verebilir. Örneğin kirli kar, hava kirliliğinin bir göstergesi olabilir. Kar genellikle saf ve temiz bir görüntü çizer. Ancak hava kirliliği karın kalitesini olumsuz etkileyebilir. Fabrikalardan ve araçlardan çıkan kirletici maddeler atmosfere karışır ve kar taneciklerinin üzerine çökebilir. Bu durum asit yağmuru olarak da bilinen asidik kar yağışına neden olabilir. Asidik kar, bitki örtüsüne, su kaynaklarına ve hatta yapılara zarar verebilir. Ayrıca solunum yolu problemlerine yol açabilir. Kirli kar eridiğinde zararlı kirleticiler toprağa ve suya karışır. Bu da ekosistemlere ve insan sağlığına uzun vadeli zararlar verebilir. Bu nedenle hava kirliliğini azaltmak ve kar kalitesini korumak için önlemler almak önemlidir. Kar yağışı ulaşımda zorluklara neden olabilir. Yollar kayganlaşır ve bu da kazalara yol açabilir. Bu nedenle kar yağışı sonrasında yolların temizlenmesi ve güvenliğin sağlanması büyük önem taşır. Yolları temizlemek için yaygın olarak tuz kullanılır. Tuz, buzun erime noktasını düşürür ve buzun erimesini sağlar. Ancak tuz kullanımı çevresel sorunlara yol açabilir. Tuz, bitki örtüsüne zarar verebilir ve su kaynaklarını kirletebilir. Neyse ki tuza alternatif olan çevre dostu buz çözücü maddeler geliştirilmektedir. Örneğin bazı şeker pancarı ve mısır bazlı ürünler buzu eritmede etkili olabilir ve çevreye daha az zarar verir. Kar yağışıyla başa çıkmak için sürdürülebilir çözümler bulmak, hem güvenliğimizi hem de gezegenimizin sağlığını korumak için hayati önem taşır.